Business H T'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu. Bugün Kutay Korap'la birlikte sizlerleyiz. Kutay hoş geldin.
Merhabalar Gözde.
Şimdi bugün veri akışı biraz yoğun.
Hı hı.
Öncelikle menkul kıymet istatistiklerini konuşacağız. Ardından konut satışlarına değineceğiz. Bir de tabii bugün özellikle piyasalarda Pegasus'la ilgili haberler vardı. Onun <laughs> asıl nedenlerini biraz anlatacağız.
Tabii ki de.
İşin biraz daha magazinsel tarafı sanırım. Şimdi öncelikli olarak menkul kıymet istatistikleri bizim her hafta Perşembe günü karşıladığımız, bir yandan da tabii ki acaba yabancılar içeriye ilgi hani gösteriyor mu? Bir de yerli yatırımcılar ne yapıyor? Elindeki dövizlerini satıyor mu, alıyor mu diye.
Aynen.
Şimdi orada özellikle içeride yatırımcılara baktığımız zaman yerliler döviz alışını sürdürüyor ama azalarak eğilimin devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Hız kesmiş durumda, en azından burası pozitif. Bir yandan da tahvil ve hisse tarafında da alım artarak devam ediyor. Bu tarafta olumlu rakamlara bir bakalım.
Hı hı. İstersen böyle biraz da geriye dönük bakalım.
Tabii.
Geriye dönük baktığımızda Gözde, yabancılar geride kalan hafta dört yüz doksan bir milyon e, dolarlık tahvil alımına gittiklerini gördük. Şimdi bu rakam neyi ifade ediyor? dört yüz doksan biri geriye doğru sararsak burada e, on ay, birazdan tekrardan heh, evet geldi grafikler. on haftadır ay diyorum.
Dilara kararsız kaldı herhalde.
Evet, on haftadır üst üste tahvil tarafında alımlar var. Gel gelelim bir önceki hafta neydi? Hatırlarsan şeye bakmıştık.
Hı hı.
E, yıllık, yılın kümülatifine bakmıştık. Yılın kümülatifinde hisse senedi tarafına döndüğümüzde çıkışlar kabaca dört buçuk milyar dolar seviyesindeydi. dört buçuk milyar dolar dediğimiz rakam da e, bizim Bloomberg H T araştırma olarak tuttuğumuz iki bin üçten bu yana en sert hisse senetlerinde çıkıştı. Haftalıklarda
Oranları yüzde kırk sekize falan düşmüştü sanırım, değil mi?
tabii yani yabancıların evet yani yüzde ellinin altına gelmişti, kırk dokuzların da altına kadar sarkmıştı kesinlikle.
Yanlış telaffuz etmiyorsam. Hmm. Doğru.
Şimdi burada da hisse senedi tarafında da geçen hafta itibariyle yine alım gerçekleştiğini gördük. Burada da üç haftadır üst üste alım var. Şuradaki böyle minimal satışları çıkarsak E, kümülatifte gördüğün üzere tam da işte bakıyoruz Eylül, Ekim, Kasım. Kasım ortasından sonra hisse senedi tarafına alımların
Gözle görülür bir şekilde hem de değil mi?
kesinlikle gözle görülür bir şekilde arttığını görüyoruz. Gel keza bir de çizgi atalım yukarıya, tahvile bakalım. Tahvilde de benzer tablo var. Bu tablo bize şunu gösteriyor gözde. Ee, ekonomide sadeleşme adımlarıyla birlikte e, burada hem Merkez Bankası'nın atmış olduğu adımları takip ettik. Hem de akabinde işte bazı değişiklikler de izlemiştik.
Hı hı.
Bunlar, bunların her birinin kümülatifini topladığımızda artı faiz artırımlarını da ucuna eklediğimizde yabancıların ilgisinin e, yurt içerisindeki varlıklara arttığını görüyoruz. Ki en nihayetinde burada vardığımız seviyeler işte hissede yüzde ellinin altı, tahvil bono tarafında yüzde dört oranlarının altı ki buralarda yüzde otuzlardan gelmiştik e, bu düşüş ivmesinde.
Hı hı.
E, şimdi burada yavaş yavaş tekrardan toparlanmaya işaret ettiğini görüyoruz. Fakat şunu hatırlatalım, D T H'lar tarafında gerçek kişiler yine döviz alımlarına devam ediyor.
Tüzelde mi çözülme oluyor yine?
Tüzelde üç yüz doksan dokuz milyon dolarlık azalma var.
Hmm.
Gerçekte beş yüz doksan beş milyonluk artış var. Bu da D T H'ların kümülatifinde yüz doksan yedi milyon dolarlık artışı işaret etti. E, toplam rakam iki yüz otuz beş nokta dokuz milyar dolar seviyesinde geldi. E, gerçek kişilerde döviz tarafında tutumlar hala e, renk değiştirmemiş durumda.
Hmm, evet. Bu geçen hafta da tüzel tarafında biraz satış vardı. Tüzel tarafında böyle zaman zaman satışları görsek de bireyseller halen daha tutmaya devam ediyor. O eğilimi orada kırılamadı ama bakalım faiz politikası belki yine yukarı yönlü olmaya devam ederse ikna edici olur mu?
Hı hı.
Onu da göreceğiz. Şimdi özellikle e, baktığımız zaman e, bugün gelen konut verileri değil mi?
Evet.
Önce onu konuşalım.
Tabii ki de.
Çünkü konut tarafında da az önce faizler dedim. Faizler artmaya devam ettikçe konut satışları e, hız kaybetmeye devam ediyor.
Hı hı.
Özellikle yılın ortalarında başlayan o yükseliş eğilimi e, yavaş yavaş artık azaldı. Ama kümülatif olarak değerlendirdiğimizde iki bin yirmide bir buçuk milyon.
Hı hı.
Yani bu da değil mi?
Bu, bu bir milyon dört yüz doksan dokuz bin küsur.
Daha mı fazla? Evet, ben ona bir, <laughs> bir buçuk diye hep her şeyi yuvarlıyoruz ya.
Yani bir buçuk milyon. Yani kesinlikle. Ya bu, burada hani yedi yüz tane evin lafı olmaz diyebiliriz Türkiye.
yedi yüz evin lafını yapma bana.
Evet, şimdi yedi yüz evin lafını yapma diyorsun.
Evet. O da o zaman e, bugün...
Mesela bak ben sana lafını bölüyorum, kusura bakma. yedi yüz evin lafını yapma dediğimiz noktada bir istatistik çıkardık.
Hı hı. Peki.
iki bin yirmi yılında Türkiye'de bir metrekare konutun fiyatı üç bin yedi yüz T L.
Hmm.
Yani yüz metrekare Türkiye'de bir ev almak istesen bunun ortalaması üç yüz yetmiş bin T L.
Hı hı. üç yüz yetmiş bin T L ev varsa.
Türkiye'de bu.
Ha, Türkiye'de.
Türkiye ortalaması.
Okey.
Sen şimdi İstanbul'da yaşadığın için İstanbul'a göre düşünüyorsun.
Hmm. Ama ortalamayı alınca bu rakam çıkıyor.
Türkiye ortalaması bu.
Hmm. Tamam.
İstanbul ortalaması e, metrekaresi altı bin yüz doksan iki T L.
Ha, tamam, şimdi oldu.
yüz metrekare İstanbul'da ev e, ne yapıyor?
Evet.
altı yüz yirmi bin T L kabaca.
Gibi.
altı yüz on dokuz bin T L.
Evet. Evet. Bu makul.
Ay, altı yüz, ay, altı yüz on dokuz bin T L'nin altında bir ev bulursak bu ortalama e, altında bir fiyata işaret ediyor.
Piyasaya bakınca uygun olmuş oluyor.
yüz metrekarede.
Hı hı.
E, tabii İstanbul'da yani yer var ki metrekare fiyatlar neredeyse otuz kırk bin liralara, elli bin liralara kadar çıktığı yerlerde oluyor.
Hı hı. Evet, onlardan bahsetme. <laughs>
Aynen, onun da ortalamayı bozar mı? Bozmuyor. Çünkü zaten adeti belli. Kaç tane konut olduğu belli.
Hı hı. Tabii.
Ee, diyelim istersen böylece.
Bu bir buçuk milyon dediğimiz peki bugüne kadar kırılmış en büyük rakam mı? Yani e, kayıtlara girmiş en fazla satış rakamı mı?
Hı hı. Kesinlikle Türkiye'de bir yılda satılan en yüksek konut rakamı bir buçuk milyona tekabül etti.
Hı hı.
Hatta e, yıllara göre bakıyorum ben iki bin on yedideymiş bir nokta dört milyon en fazla konut satışı yıllık gerçekleşmiş.
Hı hı.
Şimdi biz iki bin yirmide en fazla rakamı e, ulaştığımız yıl bir buçuk milyonlu oldu. Detaylara bakıyorum. Mesela gözde tam da bu nokta altı, yedi, sekizinci ay.
Hı hı.
Şimdi bu üç ayın toplamı e, kabaca işte hem ipotekli hem diğer satışları eklediğimizde e, burada iki yüz elli binlere yaklaşan bir rakam yakalamıştık. iki yüz yirmi dört bin mi neydi e, Temmuz ayında?
Hı hı.
Şimdi bu üç ayı topladığımda zaten bu üç ayın kümülatifi ciddi bir şekilde yılın ortalamasını e, ve yılın kümülatifi içerisindeki en büyük payı olan yer. Kabaca iki yüz bin ortalama desek üç ayda altı yüz bin konut satılmıştı e, yaz döneminde. Neden? Faizleri hatırlarsan son dönemlerin en düşük rakamını işaret ediyordu.
Hı hı. sıfır seksen beşleri falan gördük değil mi?
Kampanyalar vardı.
sıfır seksen beş sanıyorum.
Hatta kamu bankalarında daha da düşüktü.
Hı.
İşte ikinci el, ilk satış, burada oranlar birbirinden farklıydı.
Hı hı.
Burada ciddi bir şekilde konut satıldı. Rakam bir buçuk milyon rekordu. Fakat gel gelelim istersen bir de biz bu rakamlara farklı bir bakış açısıyla ulaşalım. Bir diğer grafiğimiz de var. Biraz da bu işin krediler içerisindeki paylara bakalım.
Hı hı.
İnşaatın payı. Şimdi mesela bakıyorum ben. İnşaatın toplam Türkiye'de dağıtılan krediler içerisindeki payı yıllara göre iki bin sekiz yılından sonra yüzde dokuz buçuklara kadar yükselmiş durumda. Bu rakam yüzde dokuz nokta dört olarak gerçekleşti. iki bin yirmi yılında da sekiz nokta altıya doğru gerilediğini gördük. Bankalarda dağıtılan kredinin inşaat içerisindeki payı.
Hı hı.
Bir grafik daha var. Onu da hemen rica edelim. Onda da tasfiye edilecek kredilerin inşaat içerisindeki payı on yılda üç katına arttığını görüyoruz.
Hı.
Yani burada krediler evet inşaat sektörüne dağıtılıyor. Fakat burada tasfiye oranı da bankalar içerisinde yüzde on yedi nokta ikilere kadar çıktığını görüyoruz. Son rakamlarla birlikte e, aslında durumda biraz...
Burada ne oluyor acaba? Karlılık mı düşüyor yoksa hani başka etmenler mi?
Şimdi burada bir önceki grafikte mesela tekrardan dönebilirsek bir önceki grafik bana şunu anlatıyor Gözde. Stoklarda erime var.
Hmm.
Yani evet, yani kredi payı azalıyor fakat satış rakamı artıyorsa ben buradan anlayacağım nokta şudur ki stoklar eriyor.
Mevcutlar satılıyor.
E zaten kampanyaların başlamasının amacı da şuydu. Stoklardaki o birikimi faiz, e, uygun kredi faizleriyle stokları eritmeye yönelikti.
Hmm. Stokları eritelim. Hı hı.
E, keza da bir buçuk milyon konut satılmış. Biraz da başarılı olmuş bu nokta. Fakat bu bankalara aynı şekilde yansımamış. Bankalarda bir sonraki grafikte de göreceğimiz üzere e, pay artmış durumda. yüzde on yedi nokta üçe çıkmış tasfiye edilecek kredilerin payı.
Hı hı.
E, bu şekilde de özetleyebiliriz konut rakamlarını.
Evet, şimdi bir yandan tabii emtia tarafına hep e, işte fiyat, emtia tarafındaki fiyatlar artıyor vesaire diyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde konut stoğu belki işte azalacak, yeni projelere başlanacak vesaire ama o şu mevcut seviyelerdeki fiyatlar bile belki işte daha yüksek fiyatlara çıkabilir gibi yorumlarda görüyoruz. Onu da seyredeceğiz.
Ya bu, bu yorumlar biraz doğruluk payı olma ihtimali olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Neden? Çünkü bakıyoruz gözde en nihayetinde demir fiyatlarındaki artışı takip ediyoruz. Bunun yanına işte çimentosunu da koyarız.
Evet, sürekli baktığımız.
Çalışan maliyetlerini de eklediğimizde, her birini ucuca eklediğimizde bir noktada bundan sonra inşaat maliyetlerinde artışların sürmesi muhtemeldir. Senin de dediğin gibi değerli metaller tarafındaki yükseliş bunu destekliyor.
Evet. Peki şimdi sabah saatlerinde Pegasus'ta hızlı bir yükseliş vardı. Ardından hızlı bir geri çekilme oldu. Daha sonra devre kesici geldi. Bu pek alışkın olduğumuz bir durum değil.
Evet.
Özellikle hani Pegasus gibi hisselerde. Dolayısıyla ne dersin? Neymiş? Arkasında yatan etmen.
Ya evet, sabah şöyle bir durum oldu. Piyasa açıldı saat işte X daha işlemler başlamadan Pegasus yüzde dokuz yukarıda.
Hı hı. Hı hı.
E, baktığımızda kaç paraydı? seksen bir liradan açıldı. İlk müzayede işlemleri başladığında e, yirmi dokuzuncu saniyede hisseye devre kesici girdi. yüzde dokuz primden yüzde üç nokta seksen altıya geri çekildi. Bu yüzde altılık kabaca değer kaybı e, hissede devre kesici uygulamasına gidilmesine neden oldu. Sonra biz bunu biraz baktık, araştırdık. Bir tane yanlış bir emir girilmiş.
Girilmiş. Hı.
Herhalde anladığımız kadarıyla otuz bin lot alınması çalışılırken üç yüz bin lot.
İyi de bir meblağ sanırım.
Yani yetmiş lira desek üç yüz milyon lotta yirmi bir milyon T L yapıyor kabaca.
Hı.
Çok kabaca gidiyorum yani rakam.
otuz bin yerine üç yüz bin girmişler.
Aynen iki nokta bir milyon T L'lik alım yerine bu rakam yirmi bir milyon T L'lik alım olarak gerçekleşmiş.
Hı.
E, emirde yanlış emir girildiğinden veya hatalı emir girildiğinden dolayı da Borsa İstanbul bu işlemleri incelemeye aldı. O yüzden de Pegasus saat on dört yirmiye kadar, yanlış hatırlamıyorsam on dört onda olabilir, İşlemlere kapandı. Sadece o saate kadar dört dakika işlem gördü. Ee, böyle bir şey yaşandı. Ama bu Borsa İstanbul'da hatalı işlemler oluyor. Yani bu çok ekstrem bir durum değil.
Hı. Her hayatımızda ilk defa yaşadığımız bir şey değil tabii.
Aynen, yani işte kalın parmak falan diye de bunun bazı fat finger diye de aynen böyle tabirleri de var.
Evet. Evet. Fat finger diye değil mi? Evet, aynen. Peki.
Ee, Pegasus'ta bugünkü performans bu şekildeydi. Saat on dörtten sonra tabii ki de işlemler başlayacaktı ee, o tarafı da.
Hı hı. Evet, işin biraz magazin tarafına da değinmiş olduk efendim.
Ee, yani evet, baktığımızda şöyle de düşün. Ee, üç yüz milyon, üç yüz bin lot iki milyon, yirmi bir milyon dedik. Yüzde, e, işte beş değer kaybı yaşanmış olsa bir nokta iki milyon, yüzde altı olsa bir nokta iki milyon T L falan zarara işaret ediyor gibi bir şey.
Evet. Bayağı can sıkıcı olurdu herhalde.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki, sağ ol Kutay, çok teşekkür ederim aktardıkların için.
Rica ederim.
Noktalıyoruz efendim. Ee, yarın yine aynı saatte buradayız.